Değerli arkadaşlar, bugün sizlere mini bir dikiş makinesini tanıtacağız. Bu makineyi internetten aldık. Dikiş makinesinin firmasıyla hiçbir ilgim yoktur. Sırf sizlerin onu görerek değerlendirmenizi sağlamak için bu tanıtımı yapıyoruz. Kutudan bir makine çıkıyor. Bu el veya ayak pedalı. Bu makinamızı altı volt ile çalıştıran adaptör. Bunlar ise yedek masuralar ve iğne. Bir de broşür çıkıyor. Broşür İngilizce. Aslında altı bin beş yüz iki sayılı Tüketiciyi Koruma Kanunu'na göre bir de Türkçe tanıtım yazısı olması gerekiyor. Günümüzde mesleklerin tek tek ortadan kaldırıldığı, terzilik de tarihe gömüldü. Bazen elle dikmek zorunda kaldığım dikişler oluyordu. Çok fonksiyonu olmayan ucuz bir dikiş makinesine ihtiyaç duydum. Sürekli alışveriş yaptığım Hepsiburada sitesinde birçok seçenek vardı.
Dikiş makineleri çok pahalıydı.
Bu arada dört yüz yetmiş dört liraya çok ucuz bir mini dikiş makinesi buldum. Yorumların yüzde sekseni olumluydu. Tereddütlerime rağmen pişman olmadım. Şimdi işe başlayalım. altı voltluk adaptörümüzü takalım. Masura sarma düğmesini döndürerek açalım. Makara yerleştirme çubuğunu yukarı çekelim ve makaramızı takıp masuramızı hazırlayalım. Dolaşmaması için ipliğimizi iğneden çıkaralım. on düğmesine basarak masuramızı sarıyoruz. Sarılan masurayı yerine koyuyoruz ve kapağını kapatıyoruz.
İsterseniz makineyle gelen masurayı şimdilik kullanabilirsiniz. İpliğin takılmasını takip edelim. Birinci aşamada masura yanındaki delikten ipliğimizi geçiriyoruz. Sonra da sıkıştırma yerine takıyoruz. Bu mekanizma kumaş üstünde ip toplama yapıyorsa sağa, altında toplama yapıyorsa sola çevrilmesi lazım. Sıkıştırma mekanizmasından sonraki delikten de ipliğimizi geçirelim. Dördüncü aşamada oynar metal çubuk var. İpliğimizi oradan da geçiriyoruz. Beşinci aşamayı da tamamlıyoruz. Altıncı aşamada iğneden önceki son deliğe geldik. Elimizdeki sacdan yapılmış iplik tutucuyu iğne deliğinden geçiriyoruz. İpliğimizi ona takalım ve çekelim. Alttaki masurayı yerleştirdikten sonra ipi otomatik olarak yukarı çekmesini de görelim. Masuramızı yerleştiriyoruz. İpi yan tarafta görünen kanala koyuyoruz. Bakın çukur o kısım. Kapağını nazikçe kapatıyoruz. Ve makinemizin arka kısmındaki tekeri yavaş bir şekilde çevirerek ipin yukarı çekilmesini sağlıyoruz. Çekelim, döndürelim. Evet. Gördüğünüz gibi iğne harekete geçiyor ve alttaki ipi yukarı çekiyor. Şimdi herhangi bir malzemeyle ipimizi ne yapıyoruz? Oradan dışarıya doğru çekiyoruz. Sonra da bu iki ipi toparlayıp orta kısmından geçirip arkada bir yere yatırıyoruz. Hepsi bu kadar. Makineyi çalıştırmak için on yani start butonuna basıyoruz. Buton aşağıda kalıyor. Makineyi kapatmak için de aynı düğmeye basıyoruz. Düğme bu sefer yukarıda kalıyor. İsterseniz pedalla da çalıştırabilirsiniz.
Makinamızı hızlı veya yavaş çalıştırabiliyoruz. Şu anda yavaşta, yani L A V denen modda çalışıyor. H harfinin olduğu kısım ise hızlı çalıştırma oluyor. İsterseniz yavaş ve de hızlı bir deneyelim. Yavaşta çalıştıralım. Şimdi de yüksek hızda çalıştıralım. Kalın kumaş dikmez diye bir yorum okudum. Ben de özellikle ilk denememi kalın bir kumaşta yaptım. Bu elimdeki kumaş kalın bir kumaş. Üstelik iki kat ederek dikiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir dikiş oldu. Ben bu denemeden sonra üç adet yastık kılıfı onardım. Hatta fermuar da taktım.